Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Steam yaz indirimlerini bir oyuncu gözüyle bakacağız. Ben de daha fazla, daha çok incelemedim. Ee, geleli aslında bir beş altı gün oldu. yirmi beş Haziran'da geldi ve dokuz Temmuz Türkiye saatiyle saat akşam sekize kadar sürecek. Dediğim gibi ben de çok incelemedim. Gelin beraber inceleyelim. Beraber videoda inceleyelim. Bakalım neler gelmiş, neler yapılmış hep birlikte görelim. O zaman let's go, başlıyoruz, hadi bakalım. Evet, şimdi ilk olarak Steam ana sayfada hemen şurada bir kere yolculuğa özel altmış T L değerinde yapacağınız satın, satın alımda ilave on T L tasarruf edin diyor. Steam size on liralık bir e, geri ödeme yapıyor. Yani aslında indirim yapıyor yani kısacası. Bir yaz indirimi tasarımı bizi karşılıyor. Oyun alın, puan kazanın ve puan dükkanına uğrayın diyor. Puanım şu an iki yüz doksan üç. Ben diğer hesabımda puanlarım vardı. Ona harcadım. Pardon, bu hesabımda puanım vardı. Bunu harcadım. Şimdi mantık şu arkadaşlar. Oyun alıyorsunuz ki e, yakın zamanda aldığınız oyunlar da bunun geçerli. Oyun aldığınız zaman size belli bir miktarda bu puan veriyor. Bu puanları da e, buradaki mağazada harcayabiliyorsunuz. Peki mağazada neler var? Hemen bakalım. Bakın şöyle portallar var. Bu sizin avatarınızın e, şu şekilde çevresinde gözüküyor. Gerçekten çok hoş ki bende bu var. Şu gördüğünüz, bakın şurada yeşil gözüküyor. Neon. Şu bende şu an var. Bunu aldım. Bence çok güzel. Onun dışında ne varmış? Ee, C S G O'ya e, özel çıkartmalar falan var. Bunlar yani çok para harcamayın böyle şey. Bunlar sohbette kullanacağınız bazı çıkartmalar falan. Oyunlara özel çıkartmalar falan da var. Ufak profil arka planları. Bu arada ben bunu yanlışlıkla aldım. Ben büyük profil arka planı alacaktım.
Ezgi'yi mi arıyoruz?
Ufak aldım. Sıkıntı yok artık, yapacak bir şey yok. Bu sizin üzerinize geldiğinde, oyuncular üzerinize, profilinizin üzerine geldiğinde arkada çıkan görsel ufak profil. Yanlışlıkla bunu sakın almayın. Eğer ufak, özellikle ufak profil istemiyorsanız. Ee, şurada bakın arka planlar var solda. Buradan gelin hareketli profil arka planları. Direkt bu sekmeden alın. Bu da sizin normal Steam profilinizin arkasında gözükecek arka planlar arkadaşlar. Buradan da güzel güzel alabilirsiniz. Tercihim hareketli almanız, çünkü hareketsizler satılıyor ama hareketli olanlar Steam pazarda olmadığı için e, hareketli olma, almanızı e, tercih ediyorum ben. Yine hareketsiz de alabilirsiniz tabii ki. Yani dediğimiz gibi burada klasik e, puan topluyorsunuz ve puanları harcıyorsunuz. Eskiden geçen senelerki sistem çok karışıktı. Böyle bir sürü görevler falan vardı. Bu yine basic olmuş yani birazcık. Altın yaz profil diye bir şey var. Bu alındıktan otuz gün boyunca kullanabiliyor. O yüzden buna hiç boşuna para vermeyin. Böyle çok şekil bir profil oluyor. Ama sadece otuz gün sürüyor ve tam beş bin puan ve puan toplamak gerçekten çok zor. Yüksek değerli oyun almak zorundasınız. Puan dükkanı bu şekilde. Yani çok fazla oyun aldıysanız fazladan puanınız varsa alabilirsiniz ama bence hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş biraz oyunları inceleyelim. Dediğim gibi ben de ilk defa bakıyorum. Çok incelemedim. Bakalım neler varmış. Şöyle öne çıkanlardan bir şeyler gösteriyor. Şu e, P E S Football, e, bu full sürümü ücretsiz değil. Hemen gaza gelmeyin. Full sürümü ücretsiz gibi gözükebilir ama full sürümü değil arkadaşlar.
Alo öğretmen aga neredesin?
Biraz demo gibi bir şey aslında bu e, ücretsiz olan kısım. Ekledim ben zaten kütüphaneye onu. Cooking Simulator var. E, yüz otuz girmiş. Henüz tam beklenen indirim değil tabii ki, çok E, eski bir oyun olmadığı için, yeni sayılabilir bir oyun olduğu için altı Haziran iki bin on dokuzda çıkmış, bir sene önce çıkmış. O yüzden çok fazla indirime girmesi beklenmez. Ama yemek yapma simülatör oyunlarını, ki fazla öyle oyun yok, seviyorsanız alabilirsiniz. Gerçekçi bir simülatör, onu e, söyleyebilirim bildiğim kadarıyla. İşte Far Cry serisi var ama hala hayvan gibi pahalılar. Güzel, güzel abi, sıkıntı yok. E, pahalı olacaklar tabii. Call of Duty serisi var yine. Oha abi bu ne, gözünü seveyim. Şöyle sayfaya görüntüle de bakalım. Collection ha, bu full, içerisinde bir sürü oyunu var falan, hepsi toplanmış dedim. Bu ne iki bin lira falan, ne yapıyorsun sen abi? Korktum ben, Collection'mış bu. <laughs> Neyse evet. Başka burada ee, dikkatimizi çekenler var. G T A serisi diyor. G T A beş seksen dört buçuk. Yani bunu artık almamışsınızdır diye düşünüyorum. Yakın zamanda Epic bedavaya verdi G T A beşi. Bu yani oradan almayıp buradan parayla almak dünyanın en saçma işi olur. O bitti ama mutlaka herkes almıştır yani G T A beş oradan bedavaya. Hiç boşuna indirim falan yapmasınlar o yüzden. San Andreas almak istiyorsanız alın yani. Bu zamana kadar hep crack oynadık. Bundan sonra bir orijinal <laughs> oynayalım yani, yapacak bir şey yok. Crysis serisi e, yani sevenler için okey ama e, gerçekten yine bence pahalı. Pahalı abicim, pahalı. Bakalım hemen görelim. E, klasik şeyler var. Half-Life serisi var. Yani şu Half-Life ikiyi falan alabilirsiniz üç lira falan. Just Cause serisi var bak, bu alınabilir. E, bence ucuz gayet. E, üç. E, üç ve yanında bir D L C'si var altı yetmiş beş ve diğeri kaç para? beş yetmiş beş. Alınabilir diye düşünüyorum. Deus Ex serisi yine e, benim diğer hesabımda var bunun iki tane oyunu. Şu e, üçüm var lan, üçü de olabilir bilmiyorum. İki tanesi galiba. Bu benim e, asıl hesabım değil. E, Metro serisi alınabilir. E, iki bin on üç Redux'u şu anda oynuyorum. E, keyifli bir oyun. E, Last Light Redux da var. Bunu da alabilir misiniz bilmiyorum. Bayağı pahalı, bunu boş verin. Şimdi bunu alın. Onu biraz bekleyin abi. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Oyunları ilk çıktığında almamız için birazcık maddi kaynağımızın yüksek olması gerek arkadaşlar. Max Payne serisi mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Hem ucuz hem güzel bir seri. Bence Max Payne serisi iyidir. Şu anda gördüğünüz gibi direkt e, ana sayfadan açtım ve inceliyorum yani. Direkt doğal arkadaşlar. Hiçbir şekilde önceden e, ayarlanmış bir oyun önerisi falan değil. Bu hep beraber inceliyoruz. Bir yandan da öneriyorum yani. Farming Simulator serisi yine Epic zamanında e, on dokuzu ücretsiz yaptı ve şu anda benim Epic e, hesabımda var. Şu an altmış liralık oyun bedava bende var yani. Diğer oyuncularda olduğu gibi. Kaçırmamışsınızdır diye düşünüyorum. Tek G T A ile değil veya bu indirimler. Ondan önce de indirim vardı. Biz hep buradaydık. Evet. E, başka Tom Clancy serisi yine Rainbow Six Siege bende var ama diğerlerini siz istiyorsanız alabilirsiniz. Assassin's Creed yine hayvan gibi pahalıdır büyük ihtimalle. Evet, pahalı. Yapacak bir şey yok abi, adamlar pahalı yapıyor. Yani haklılar yani. Ki bu fiyatlar gerçekten çok iyi. Bunun bir de doları var falan var. Steam doları tam değerinde almıyor yani. Doları şu anki değerinde alsa gerçekten inanılmaz. Dolar kaç? yedi mi altı seksen mi kaç bilmiyorum yani. Aldı gitti başını. O yüzden hiç e, bu fiyatlara sağ ol abi diyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Gerçek dolar çeviri fiyatları olsa yani bunların kat kat serisi var. The Witcher serisi her e, sene öneriyoruz. Yine alın abi yani The Witcher. E, çok güzel bir oyun. Ve iki üç liralık oyunlar yani. E, The Witcher üç Wild Hunt'ta yirmi liralık bir oyun. Hiç oynamadıysanız alın hepsini birden oynayın gitsin. Evet, bunlar daha çok single oyunlar. Need for Speed serisi var. Ee, yani şu hariç diğerleri bence <laughs> alınabilir diye düşünüyorum. Sniper Elite yine ee, siz bilirsiniz. Sherlock Holmes serisi bak. O Sherlock Holmes serisi çok güzel. E, The Devil's Together'ı da Crimes and Punishments'ı da bitirdim, oynadım ve bitirdim diğer hesabımda. E, The Testament of Sherlock Holmes da var fakat onu hiç oynamadım. Başladım ama lanet ettim yani, çok kötü. Çünkü ben geriden geldim. Üçüncü oyunundan doğru geldim. Çok hikayeyle ilgili yani hikayelere bağlantılı olmadığı için sıkıntı olmadı açıkçası. üç ve iki güzeldi ama bir gerçekten çok leş. Hiç dava çözüyor musunuz gibi bir algı yok. Doğru gitmeden ilerleyemiyorsunuz ama diğer oyunlarda davayı yanlış çözebilme e, lüksünüz de var yani. Sizin yeteneğinize kalmış bir iş. O yüzden bu ikisi Crimes and Punishment ve Crimes and Punishment ve The Devil's Together güzeldi ve şu anda çok ucuz. yüzde doksan indirime gelmiş, mutlaka alın abi. Hiç böyle single oyun ben bunu cracklerim diye düşünmeyin. Adamların hakkını verin, emeğini verin, alın. Çünkü gerçekten çok güzel bu oyun yüzde doksan indirimde. Bu da yüzde yetmiş beş indirimde ve Crimes and Punishment'ın yüzde doksan indirimde olması çok güzel bir şey. Kaçırmayın abi. Sherlock Holmes baksana abi, şeyi bile çok güzel değil mi? Ya zaten kitabı, filmi hepsini biliyorsunuz. Oyununda oynayın abi, ne yapalım. Evet, buradan artık serilerden biraz kopalım. Hediyelik eşya kapın diye bir yer var. Her gün ücretsiz çıkarmalım diyor yaz indirimi boyunca. Bakalım burada, evet burada bir ücretsiz çıkarmamız varmış. Alalım bakalım ne gelecek. Çıkartmaya alayım. Ne geldi abi? Ha, şöyle bir dil çıkaran bir şey geldi. Saçma salak. Yapacak bir şey yok. Ya bunlar falan çok önemli değil. Bence bunlara para vermeyin. İlla sohbette böyle değişik stickerlar kullanmak istiyorum diyorsanız verin ama. Evet, bunun dışında şuradan tekli oyunlara bakalım. Euro Truck Simulator iki artık her dönem öneriyoruz. Önemli olan bunun D L C'leri. Bakalım Türkiye D L C'si, yani daha doğrusu Black to Sea, e, D L C'si E, pardon, Road to Black Sea aynen. E, D L C'si ne durumda? Hemen şöyle bakın, paket bilgisi. Burada bir paket var. Black Sea Bundle diye oyun var içerisinde. İşte e, Road to Black Sea, e, Romanya, Bulgaristan ve Türkiye'nin içinde bulunduğu, ki Türkiye'nin tamamı değil ama bir kısmının içinde bulunduğu D L C var ve tek bu tek bunu almak istiyorsanız otuz üç lira. Onun dışında Going East D L C'si var. İşte Türkiye, Romanya, Bulgaristan'a özel, e, onları o temalarda tır modifiyeleri de varmış. Bunlar da bir liralık şeyler. Toplam paket, e, şu anda kırk sekiz lira otuz dört kuruş. Bunları bu şekilde paket olarak aldığınızda yüzde on bir indirim yapıyor. Tek tek almaya çalıştığınızda elli üç lirayken paket olarak aldığınızda kırk sekiz lira otuz dört kuruşa sahip olabiliyorsunuz. Yani yaklaşık burada da söyledi göründüğü gibi bu, bu paketi satın aldığınızda kazancınız beş lira otuz dokuz kuruş diye böyle ufak kazançlar elde etmek istiyorsanız ve hepsini almak istiyorsanız alabilirsiniz. Tabi burada oyun falan var. Ee, oyun da içinde. Black to Sea D L C'si tek olarak otuz üç lira altmış kuruş arkadaşlar. Ro-, e, Going East D L C'sinin, e, var bende. İtalya var. E, İskandinavya var. E, bir tane daha vardı, şu an onu hatırlamıyorum. yedi lira yirmi kuruş. Bunlar biraz daha ucuz. Bu da gitgide her indirimde, e, yavaş yavaş düşmeye başlar. Yani biliyorsunuz oyunlar, D L C'ler çıktıktan ne kadar uzun süre geçerse yavaş yavaş paraları da böyle, e, yavaş yavaş düşmeye başlıyor arkadaşlar. Bekleyin abi, bekleyin. Kaderimizi beklemek, yapacak bir şey yok. Evet, bakıyorum hemen onun dışında. Rocket League, ha. Rocket League indirim girmemiş lan. otuz bir lira ama en çok satanlarda. Rocket League indirim girmemiş. Çok güzel oyun ama otuz bir liraya değer. Değer ama indirime girmemiz kötü olmuş. P U B G'yi hiç almayın. Geç P U B G'yi. Hiç boşuna almayın abi. Ee, bu arada C S G O, e, biliyorsunuz inanılmaz bir artmıştı. yetmiş lira falan olmuştu. Bakalım şimdi kaç lira olmuş. Oynaması ücretsiz diye ama o şeysiz. E, seçkin hesap değil. Yani bir sürü hile falan karşınıza gelir. Gitsene abicim. Seçkin hesap olan hala yetmiş yedi buçuk lira. Yapacak bir şey yok. Ee, bunu zaten yıllar önce biz on iki liraya <laughs> almıştık. Ama kaçıranlar yandı abi. Neyse, zaten C S G O'yu oyuncu olan adam C S G O vardır yani kütüphanesinde zaten. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Tamamen doğal böyle girdik, baktık, hep beraber inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istemeyin çünkü indirim bir tane kış indirimi gelene kadar başka da böyle video gelmez zaten. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.